Harese diye çölde bir diken var. Bu dikenin öyle bir özelliği var ki bunu yiyen deve ölüyor. Niye? Zehirli mi? Yok. Deve o dikeni yemeye başladığı zaman o diken devenin ağzının içini kanatıyor. Ve deve onu yemeye devam ettiği zaman o kan o dikenle bulaşık bir şekilde, biliyorsunuz şekerli glikoz var ya kanda, tadı olduğu için deve onu yedikçe dikenden geldiğini zannediyor o tadın. Daha fazla yiyor. Yedikçe daha çok kanıyor. Kanadıkça o daha çok yiyor ve kan kaybından kendi kanını yutarak ölüyor deve. Buradan alınmış hırs kelimesi. İnsan hırs ettiği zaman kendi kanında boğulur. İnsan hırs ettiği zaman onun ucu bucağı yoktur ama nereye? Dünyaya. İnsanın hırsı ahirete olacak. O yüzden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem وَلَا تَحَاسَدُوا وَلَا تَبَاغَضُوا, birbirimize haset ve buğzdan sakındırırken وَاِيَّاكُمْ بِالْحَسَدْ, hasede karşı sizi uyarıyorum, dikkat edin çünkü o kazıyıcıdır. Tıpkı tıraş ederken kılları kazıyan jilet onu dibinden kökünden silip attığı gibi haset de insanın amellerini böyle kazıyıp atar buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanın kendine ait olmayan ne varsa onlara karşı hırsının neticesidir. Allah'tan razı olmamasının neticesidir. Başkasında olmasına karşı içindeki buğzun neticesidir haset. Ve haset insanı hırsından ölen deve gibi kanında boğup öldürdüğü gibi insanı da maalesef ahiretini mahvedip yok eder. Kendisi yaşarken çok güzel ameller yapan, namazlar, oruçlar, haclar, zekatlar, ama hasedinden dolayı hepsini kazıyıp atmış ve ahirette hiçbir şey kalmamış müflise döner. Haset öyle kötü bir hastalıktır ki insan içinde öyle bir karanlıktır ki insan hasetlendiği zaman kendi amellerinden bile vazgeçer. Yeter ki onda olmaz. Bununla ilgili bir teşbih, bir misal anlatılmış. Misal olsun diye anlatıyorum. Hocam kaynağı ne diye sorma. Misal. Adamın tekine gelir bir zat, der ki Allah'tan üç dilek dile, Allah üç dileğini de kabul edecek. Ancak bir şartla. Nedir der? Karşı komşuna da senin her istediğinin iki katı verilecek. Adamın da bundan haberi yok. Ve tabii kişi der ki ne olacak? Yeter ki benim istediğim olsun, bana ne komşudan der önce. Dile bakalım birinci dileği nedir? Evim kocaman büyük bir villaya dönsün. Ve evi puf kocaman büyük bir villaya döner. Fakat karşı ev dubleks villaya döner. Allah Allah, ben istedim. Tamam istediğimi aldım ama ona iki katı oldu yani. Bir içinde bir inceden başlar kurcalanma. Sonra ikinci isteği nedir? Ya der arabamda şu marka bir araba olsun. Puf arabası, yani o günkü şartlarda bineği ben diyorum siz işte arabası. Arabası da muhteşem bir arabaya döner. Ah karşı komşuda iki tane. İçi kaynamaya başlar. Haset bu ya. Niye ben istiyorum? Ona iki katı veriliyor. Onun hiçbir şeyden de haberi yok. Niçin? Ve üçüncü isteği sorulunca der ki ya bir gözümü çıkartır mısın? Karşı komşunun da iki gözü çıkacak, o zaman rahatlayacak çünkü. O gözünden vazgeçer, komşu da olmasın yeter ki. Haset öyle kötü bir ruh hastalığıdır ki Allah muhafaza bir insanı düşebileceği en büyük çukurlara düşürme özelliğine sahiptir. Toplumumuzda haset İki kelimeyle anılır. Haset, fesat. Bakın aslında hasetle fesat birbirinden farklı şeyler. Birisi haset, yani onda olmasını istememek, ama fesat ruhlu falan diyorlar ya. Fesat ne biliyor musunuz? Fesede, ifsat etmek, bozmak, karşı tarafta o olmasın diye her türlü kötülüğü, fesadı yapmaya hazır hale gelmiştir. Yeter ki haset virüsü kanına bulaşmasın. Hemen onunla beraber fesat hastalığı da gelir ve insanları ifsat etmeye başlar. Hani laf alıp götürüp taşımak, günahları araştırmak, suizan yapmak, onda olmasın diye olabilecek tüm eylemleri uygulamak. Allah Celle Celaluhu bu hastalıktan bizi korusun. Yani haset insanda buğzu getirir, buğz da nefreti getirir. Böylece İnsan içinde bir yükle, ağır bir yükle yaşar. Ne gereği var? Karşına nefret taşıdığın kimse senin taşıdığın nefretten haberdar mı? Yok. Senin taşıdığın buğuzdan haberdar mı? Yok. Kim çekiyor yükünü? Sen çekiyorsun. Ona bir şey olmuyor ki. Tüm olan sana oluyor. Tabii böyle yapınca ne oluyor bu sefer? Gıybete başlıyorsun. Gıybete başlayınca ne oluyor? O en sevmediğin, haset ettiğin, çekemediğin kimsenin gıybetini yaparak en sevdiğin amellerini o en sevmediğin insana kaptırıyorsun. O sevmediğin insan, gıybetini yaptığın insan yarın mahşer günü gelecek. Senin en sevdiğin gece teheccüdünü, yaptığın bir iyiliği, bir tesbihatı, bir zikri, bir herhangi namazı alıp götürecek. Hem de en sevdiğin amelini en sevmediğin insan götürecek. Değer mi? Bu yüzden Resulullah kökünü böyle kılların kazıdığı gibi insanın amellerini kazırdı. Peki ne yapabiliriz? Buna karşı çok süper bir ilaç var. O da hüsnü zan ilacı. Güzel düşünmek. O içinde bir türlü sevemediğin, haset ettiğin kimseye karşı hüsnü zan yapmaya çalışmak. Duydun ki filan yerde seninle ilgili bir şey konuşmuş. Belki benim hakkımda yanlış duymuştur. Beni yanlış tanımıştır. Veyahut da böyle yapmasının sebebi belki o anlık boşluğa düşmüştür. Yoksa böyle yapmaz. Bak hüsnü zan. Sen böyle yaptığın zaman bu onun ilacı işte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şikayeti geldi. Ya Resulallah, akrabalarım var, bana gelmiyorlar, ben onlara gidiyorum. Ben onlara iyilik yapıyorum, onlar bana kötülük yapıyor. Bak senin iyiliğine kötülük yapan. Allah Resulü ne buyurdu? Sen böyle yapmaya devam et. Çünkü sen onlara kızgın kül yediriyorsun. Hem ahiretlik bir kazanç, hem amellerini muhafaza, hem de kendini muhafazaya, vücudunu, ruhunu yükten kurtarıyorsun. Mental sağlığını kaybetmiyorsun. Sömürülmesine izin vermiyorsun enerjinin. Aksi halde kendini sömürtürmüş oluyorsun. Şeytana da kullandırıyorsun. O zaman bize düşen haset ve buğz çukuruna düşmek yerine hüsnü zanla ona karşı önlem almak. Şu da yapılabilir. Sevemediğimiz kimse için Rabbimizden istiğfar edebiliriz. Bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir önerisidir. Sevmediğiniz insanlar için elinizi açıp Ya Rabbi onun günahlarını affet, onu bağışla demek o kadar güçlü bir anti hasettir ki insanın iç dünyasını tertemiz yapar. Bol istiğfar hem kendimiz için hem de sevmediğimiz insan için. Haset duygusu insanda mutlaka var. Hiçbir zaman bunu yok edemeyiz. Ama doğru tarafa yönlendirebiliriz. Ahirete.
Yurid harfed dünya nu'ti minha. Dünya hırsıyla doluysa ona veririz. Ve mâ lehu fil ahireti min nasib. Ahiretten de nasip yoktur. Ama ve men yurid harfel ahireti nezid lehu fi harfi. Kim de ahireti hırs ederse, ahirete dair talepte bulunursa, Allah yolunda koşuşturmayı, Allah yolunda amelleri arttırmaya hırs ederse, daha çok oranın zengin olmaya hırs ederse, nezid lehu fi harfi. Onun hırsını arttırırız. Neye karşı? Ahirete karşı. Allah bunu seviyor Celle Celaluhu. Kulum bana gelen yollara hırs et. Bizim gayretimiz Allah'a olur. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Boş kaldığın zaman her defasında bir şeylerle meşgul olacak. Ne ile ilgili? İlâ rabbike fergab. Rabbine olacak rağbetin her boşluğunu Rabbinin diniyle ilgili dolduracaksın.